BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler, bugün sizlerin karşısında yeni kamera açımla ve çok güzel bir klan savaşıyla bulunuyorum. E, bugünkü klan savaşımız İranlarla, İranlar biliyorsunuz zorlu dişli rakipler oluyor genelde. Bu tarz bir asker kombinasyonu yaptım. E, umarım başarılı olabilirim. Barbar kralım olmadığı için değişik yollara denemek zorunda kaldım. Hemen sizlerle birlikte önce dörde bakmak istiyorum. E, bir iki zaten e, hesap verdiğimiz arkadaş alacak. Hatta biri üç demiş, çok sağlam. E, iyi savaşıyor yani, e, taktiklerimi zamanda iyi izlemiş. Şimdi bu hesaba dalarken arkadaşlar klan kalesini boşaltmanın önemli olduğunu düşündüm. Çünkü çok dağınık bir köy. E, klan kalesini boşaltırsam en azından daha az stresli girerim diye düşünüyorum. Ve hemen sizlerle birlikte biniciyle, binicinin yardımıyla burayı, kaleyi boşaltıp o şekilde girmeyi düşünüyorum. Evet, kale şansımıza hemen çıktı. Şimdi ben şuraya kraliçemi atıp iki tane şifacı vereceğim arkasına. Şuraya hemen bir zehir atıyorum. İki tane şifacı gördüğünüz gibi yeterli oluyor da artıyor bile. E, kraliçenin devamlı, devamında yani hangi yolda gideceğine göre madencilerimizi bırakıp arayı daraltacağız. Gördüğünüz gibi bu yoldan gitmeyi seçti. Hemen şuraya zıplama büyüsünü atıp klan kalesinden gelen askerlerimi de yolluyorum. Ee, oradaki cehennem kulesinin tekli vurmasından mütevellit çok korkmadım. Normalde beşli vursaydı bana çok sıkıntı yaratabilirdi. Şimdi şurada ilk öfke büyümü kullanacağım. Kraliçeme basmak zorunda kaldım. Bu beni biraz üzdü. E, açıkçası oradan ilerleyen askerlerden hiçbirinin içeri girmemesi bence artık bir şanssızlıktır yani. Şimdi şuraya da bir e, ben iskelet büyüsü atmak zorundayım. Çok iyi oldu oraya iskeletleri koyması. Bu arada büyük koruyucum neden kafasına göre takılıyor gerçekten bilmiyorum. Ama iyi ki basmışım gördüğünüz gibi büyük koruyucuya. Orada tuzakların olduğunu tahmin ettim. Şimdi şuraya bir öfke atıp şuraya buz büyüsünü koyacağım. Ee, çok dağıldık, müthiş dağıldık. Askerlerimiz her yerden savaşmaya devam etse de biz çok fazla dağılmış olduk. Şimdi depremi şuraya atarsam en verimli olacağını düşünüyorum. Ee, oradaki barbar kralı al alacak herhalde büyük koruyucu tek başına. Harikasın. Şimdi şimdi bir tane okçu şuradan atsam yer mi diye bir deneyeyim dedim. yedi. Şuradan da dört tane okçumu bırakayım. Dışarıda daha fazla zaman kaybetmeyelim. Bakalım üç yıldız gelecek mi? Ee, dediğim gibi tahmin ettiğim gibi bir savaş olmadı. Çok dağınık kaldık ama daha hesaplarımız var. Savaş haklarımız var. Ee, savaş daha bitmedi. üç gelmese bile e, en azından umudumuz hala devam ediyor. Bu arada atıcı alamayacak sanırım oradaki okçu kulesini. Çünkü attığı e, Vurduğu altın toplayıcısının canı çok azdı. Bu yüzden yetmedi oradaki e, okçu kulesini almasına. Yine de aldı. Şu anda zaman olarak atıcımızın ölmemesi lazım. Atıcı ölürse zaman olarak yetiştiremeyebiliriz. Çünkü büyük koruyucunun çok fazla hata yok. Yine de sonuna kadar gideceğini biliyorum. Oradaki iki tane madeni e, büyük koruyucunun alması lazımdı. Hayır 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 hayır. Okçu kulesi de vurmasın. Maalesef şimdi sıkıntılı dakikalar, saniyeler diyeyim daha doğrusu. yirmi beş saniye kaldı. Çok sıkıntıdayım şu anda. Güzel bir savaş oldu. Elimizden geleni yaptık. Belki okçuları daha rahat, daha değişik atabilirdik ama bence yine de iyi attığımızı düşünüyorum. on saniye sanırım yetişmeyecek. Kötü bir başlangıç oldu. E, Barbar Kral'ın olmaması zaten savaşı e, doğru kon-, kombine edemiyorsunuz. Yani bir asker eliniz gidiyor ve o yok. Yani yüzde doksan sekiz gibi bir sonuçta kalmak benim için çok üzücü. Ama pes etmek yok. Hemen bir diğer savaşa geçelim. Savaşın sonucunu her zamanki gibi e, sizlere göstereceğim tabii ki. Burada kaleye atıcı aldık standart bir taktikle. E, önce şu altıyı deneyelim derim. Ondan sonra o bir yıldız alınmış yerleri tek tek temizleyeceğiz diğer hesaplarımızda. Şimdi burada önemli olan bizim için iki almak ama bu hiç kolay olmayacak. E, sol altta çok fazla bomba olduğunu hissediyorum. Aynı şekilde her yerde. E, yine de ben sol üstten girmek istiyorum. E, en azından içeride çok fazla, yani içeriye girdikten sonra canım sıkılsın. İki yıldızı garantilemek zorundayım çünkü savaşın zorluğundan dolayı. Şimdi, şimdi şu şekilde atacağım beş tane atıcımı ve hemen şifacıladım. Şimdi şuradan da beş tane atıcıyı bırakacağım. Ee, birazcık şu lane'den daha toplu gireceğim. Şu taraftan, evet. Güzel oldu. İki tane şifacımı erken attım. Bu aralar çok dalgınım. Şimdi hemen hemen bütün askerleri atıyoruz ve şurada zıplama büyümüzü cesur bir şekilde atıyoruz. Şimdi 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 orada bir tane dev bomba bulduk, hiçbir şey. İki tane gelmesin de iki tane gelirse biliyorsunuz büyük koruyucu olmadığı için hepsini kaybederiz. Bütün askerlerimizi kaybederiz. Şuraya zehir attıktan sonra şuraya buz büyüsünü atıyorum ve şurada bir öfke kullanıyorum. Barbar kralıma basacağım, o tekli vuruyor. O psikopat tekli vuruyor. Neyse ki belediye binasına ulaşmayı başardık. Belediye binasına ulaşıp kraliçemizin sadece bir X-ray tarafından e, rahatsız edildiğini görüyorum. Hemen bastım, hiç riske atmadım. Tekli vuruyor cehennem kulesi. İki yıldızı temiz bir şekilde aldık ve daha fazlası geleceğini sanmıyorum. Yani yirmi altıya yirmi beş eurolarla bu köyden bunu almak bile gerçekten önemliydi bizim için ve köy e, klan savaşlarında biliyorsunuz her şey full olduğu için ve klan kalesi çok iyi doldurulmuş. Bence e, bu İranlıların en önemli özelliği köye göre çok güzel klan kalesi dolduruyorlar. yüzde altmış bir ile kaldık.
Ee, şunu atsam yer mi? Yemedi. Bir tane hmm, can az değilmiş zaten. Hemen bir diğer hesabımıza geçelim. Hız, geç, hız kesmeden. Evet oyun severler, bu hesaptan da güzel bir atıcı saldırısı yapacağız. Burada golemi de bir kaleye aldık. Çünkü bunun golemi biraz seviyesi dört olduğu için kendim basmak istemedim. Buradan da yediye hızlı bir giriş yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Şimdi yedinin e, sıkıntısı sizin de gördüğünüz gibi duvarlar. Duvarlar çok karışık ama bu sizi hiç korkutmasın. Şimdi size göstereceğim taktikle sağ alttan güzel bir savaş gerçekleştireceğiz. Şunu unutmamam lazım. Sol alta yakın atmam lazım kraliçemi. Ama şu uçtaki inşaatçılar benim girerken rahat girmeme ve askerlerimi güzel yönlendirmemi sağlayacak. Şu şekilde gördüğünüz gibi buradan beş tane atacağım. Çünkü klan kalesi gelecek, yani bundan kaçış yok. Dağınık köylerde biraz siz de dikkat edin bu duruma derim. Şimdi klan kalesini ve golem, klan kalesindeki golem ve devi attıktan sonra birazcık gördüğünüz gibi bakın sola yakın atıyorum ve büyücülerimi de şu tarafa doğru gönderiyorum. Şimdi şurada bir zıplama büyüsü basacağım. Oradaki dev bombayı bulmamız girişte harika oldu. Eğer ki daha sıkıntılı bir noktada bulsaydık mahvolabilirdik. Çok güzel oldu buz büyüsüyle. Ee, hem kraliçeyi hem cehennem kulesini her şeyi aldık. Barbar kralıma yine basmak zorunda kaldım. Çünkü tekli, tekli cehennem kuleleri nedense arkadaşlar daha fazla kilitlenir barbar krallara. Şu anda e, çok rahat bir şekilde olmasa da e, hızlı bir şekilde cehennem kulelerini almış bulundum. Ve içeride biraz sıkıştım açıkçası. Şuradan iskelet büyümü atıp en azından içeride daha fazla e, ilerlerken onların dışarı dönmemesini sağlayacağım. Kraliçemin yaşaması büyük bir avantaj benim için. E, tabi bu hesabın da hero'ları çok kendine güvenen bir hero'lar değil. Ama en azından iki yıldız bu savaşta bize yetecek. Rakibin de çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Bizden çok yıldız alabileceğini sanmıyorum. Çünkü benim iki tane savunmam kaldı arkadaşlar. Ondan sonra hesabım hero'lar hariç full oluyor. Hero'larım kırk iki. Ee, iki tane havanım kaldı. Büyücü kulelerini de hepsini verdim. beş işçim de doluydu zaten gördünüz. Hani artık e, benim açımdan güncelleme gelmesini beklemek kalıyor. Bu arada güncellemenin pazartesi günü ya da pazartesi Clash Royale'e gelirse diye düşünüp salı günü geleceğini düşünüyorum. Ama büyük ihtimalle pazartesi Clash of Clans güncellemesine hazır olun diyorum sizlere. Yani şifacının da orada iş yapmayan goleme takılı kalması beni biraz üzdü. Yine de e, bir umut bir şekilde kraliçeme basmadım ve kurtuldu e, Tesla'dan. Tek umudum var şu anda golemin e, kraliçeden daha hızlı bir şekilde duvarı temizlemesi. Ama çok mümkün gözükmüyor. İnşallah ikisinden biri birbirinin peşine takılır. E, golem geldi. Hadi geç öne.
Evet, golem öne geçmediği için hızlıca ben şurada kraliçeme basmak zorunda kaldım ve havana e, tabiri caizse okçularımı ekmek ettim. Yine de yüzdeyi arttırdık. üç yıldız gelmedi. Yani üç yıldız gelmesi için mesela ne yapabilirdik? Ee, belki beş tane atıcı yerine altı tane binici basıp şu son dakikada temizleme yapabilirdik. Ama e, gerçekten iki yıldızı garantilemek için üç yıldızdan vazgeçmek lazım bazen. Yani golemi devi kendimiz basıp onun yerine binici alabilirdik. Yani son seviye binici gerçekten belediye binası onun için çok ölümcül olabiliyor. Yine de iki savaşta da üç yıldız gelmemesi beni üzdü. Tabii ki denk köylerde hepsi. Yani bize denk köylerde. Yine de alınabilirdi yani çok uç uç sonuçlar, yüzde doksan sekiz, yüzde seksen sekiz bunlar üç olamayacak sonuçlar değil. Hemen bir savaş daha yapalım. Evet oyuncular, burada sizlerin de gördüğü gibi ejder bastım. E, dört şimşekle gireceğim. Hero'larım olduğu için e, yukarılardan bir yer denemek istiyorum. Yani şu köyler gibi köyler atıcı saldırısı yemiyor maalesef. E, çünkü X yayları e, kara olduğu için zorluyor. Ben de bu köylerden birinden iki yıldız almaya çalışacağım. Şimdi sizlerle birlikte seçmem gereken yer, hero'larla gireceğim yer okçu kulesi ve de e, hava savunmasıyla dolu olursa daha rahat hissedeceğim kendimi. Şimdi saldır demeden önce e, savaş haritasına bir daha dönmem lazım. Çünkü sanırım deprem çıkmamıştı. Şimdi çıktı. Evet, saldır diyeceğim beşe. E, gördüğünüz gibi bu savaşı sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Hmm, şimdi biraz eğimli atmamız lazım. O yüzden de Barbar Kralımı yem etmek istemiyorum. Şimdi acaba hava savunmasına kadar ulaşır mı diye düşünmediğim için de ilk önce okçu kulelerden kendimi bir bankolayayım dedim. Şimdi şuraya doğru Barbar Kralımı da attım. Bir saniye geç atabilirdim ya. Bir saniye daha geç atabilirdim. Ama dediğim gibi olması gerektiği gibi olsun. Şimdi kraliçeme basacağım. Kraliçeme de çok erken bastım ama en azından klan kalesini görmek beni rahatlattı. Ve birazcık e, orayı temizlemek de hoşuma gitti. Bu arada aldığım duvar yıkıcı da işe yaramadı. Maalesef sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi şu noktaya doğru, tam şu noktaya doğru depremimi atıyorum ve iki şimşek. İki tane şu öbür noktaya da yine depremimi atıp iki tane şimşek koyuyorum. Ve orada daha fazla yem etmek istemiyorum ejderlerimi. Hızlı bir şekilde giriyorum. Şuradan da hızlı bir şekilde balonlarla gireceğim. <clears throat> Şimdi bir tane e, hakkım var arkadaşlar öfkeyi basmak için. Onu da çok doğru bir zamanda basmak istiyorum. Keşke bir tane daha balon alsaydım e, duvar yıkıcı yerine ama hiç pozisyonum olmadı. Klan kalesi çıkınca pes ettim yani açıkçası. Şimdi şimdi ikiye doğru gidiyoruz. Yani dediğim gibi daha yüksek hero'ları olan bir hesapla bu, bu köye bir yıldız aldığımız için şu anda tamamen iki odaklıyım bu köyde.
Keşke ejderi beş olsaydı. Çok daha büyük umutlarımız olabilirdi. iki gelecek gibi. Evet, iki geldi. Bu bizim için mutluluk kaynağı şu anda. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yüzde ne kadar önemli olsa da en önemlisi yıldızdır. yüzde doksan sekizde bir yıldızda kalacağım ama yüzde elli ile iki yıldız alayım. Savaşta her zaman daha önemlidir. Tabii ki yüzde almakta iki yıldız alabiliyorsanız daha iki halükarda da daha önemlidir. Şimdi şuraya okçumu atayım. Şurada şöyle saçma bir taktik deneyeyim mi? İki tane duvar yıkıcıyı heder edeyim mi? Yok ya, gerek yok. Heder etmeyelim. Olacağı varsa olsun. yüzde yetmiş gibi bir sonuç gelecek. Ya ejder saldırısı her savaşta görmek istiyorum ya. Beni eskilere götürüyor. Biraz anılara, ilk ezik dönemlerime, belediye binası sekiz anılarıma falan götürüyor. Belediye binası yedide ejderi açmak için çıldırdığım günlere götürüyor. O yüzden her savaşta yapmak istiyorum. Bunu bekleyelim bu arada. <laughs> Alamadı lan. Bekledim o kadar ama alamadı. yüzde yetmişte kaldım. Okçu yedi olsaydı alırdı. E, basmayı unuttuk. Yani devle barbarı bastık. Okçuyu daha basamadık bu etapta. Şimdi arkadaşlar sizlere dört savaş yaptım. Ben tabii ki döneceğim. Birer savaş daha yapıp savaşı bitireceğim. Yani iki üçü hepsini halledeceğiz. Sıkıntı yok o konularda. E, savaşın sonucunda size göstereceğim. Herhalde bunlar çakma İranlı. Bizim şu hesaba dalmışlar. Birincisi yüzde kırk ikide kalmış. Belki savaşmayacak bile olabilirler. Çakma İranlılar sizi. Herhalde mülteciler. E, hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Köle miyim ben ay, gel deyince geleyim, sıkılınca gideyim.